Tekrar merhaba, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kanalımdaki zayıflama serisine yeni bir video hazırlıyorum. Bu videomda bana ilk videodan beri çok kez sorduğunuz motivasyon konusunun üzerine konuşacağım. Kilo vermeye nasıl karar verdim? Bu süreç içerisinde vazgeçtiğim zamanlar oldu mu? Vazgeçtiğim zamanlarda motivasyonumu tekrar nasıl kazandım? Bu tarz konular üzerinde konuşmak istiyorum. Çünkü bence kilo verme sürecinde yediğinizden, içtiğinizden, yaptığınız spordan daha önemli olan psikolojik durumunuz ve ruh haliniz. Genellikle videolarımda yaptığım gibi bu videoda da 5 maddeyle anlatacağım her şeyi. Çünkü böyle daha sistemli ve daha düzenli olduğunu düşünüyorum videonun. İçim daha rahat ediyor. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Birinci madde bana göre kendinize inanmak. Hayattaki her alanda olduğu gibi kilo verirken de, zayıflamaya karar verdiğinizde de kendinize ve hedefinize inanmanızın çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Yani yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Bu cümleyi sürekli olarak kendinize gün içinde tekrarlamanız bence gerekli bir unsur. Kilo vermeye karar verdiğiniz an sizin için artık bir dönüm noktası olacak ama gerçekten içten bir şekilde karar vermiş olmanız gerekiyor buna. Ben diyete başlamadan önce, yani asıl 17 kilo vermeye karar vermeden önce çok kez diyet yaptığım, çok kez spor yapmaya çalıştığım, spor salonuna yazıldığım, bir sürü denediğim farklı sporların olduğu zamanlar yaşadım. Ama hiçbirinde bu yaptığımdaki kadar kendimi kararlı, hırslı, azimli hissetmemiştim. Ben bu yılın sonunda ya da ben 5 ayın sonunda, 2 ayın sonunda şu kadar kilo vereceğim diye kendi kendinizi motive mutlaka edin. Mutlaka her gün sabah kalktığınızda kendinize bir hedef listesi oluşturun. Özellikle bir hedefe doğru yürüyorsanız, bu üniversite sınavına hazırlanmak olabilir, kilo vermek olabilir, test hazırlamak olabilir, her şey olabilir. Hayattaki her açıda bir hedefe yürüyorsanız bence bunu kendinize hatırlatmak için yazmanın, söylemenin, tekrar etmenin çok büyük faydası var. Bu yüzden de kendi kendinize sürekli ben şu kadar kilo vereceğim, ben bu kadar zamanda vereceğim kiloyu diye tekrar etmeniz, hatırlatmanız, bir yerlere yazmanız ve kendinize inanmanız ilk madde olarak bence en önemli adım. İkinci madde herhangi bir zamanı beklememeniz. Yani bu pazartesi diyete başlıyorum, bu ayın 1'inde diyete başlıyorum, ayın 15'inde diyete başlıyorum gibi kendinize herhangi bir şart koşmamanız. İçinizde ne zaman hissediyorsanız onu, o zaman zaten bir şey sizi yönlendirecektir ona. O yüzden kendinize pazartesi gelsin öyle başlarım, ayın başı gelsin öyle başlarım gibi şartlar koşmayın. Tatilden döneyim öyle başlarım ya da Ramazan bitsin öyle başlarım gibi şeyler sakın söylemeyin. Özellikle tatil, işte oruç tuttuğumuz zamanlar, sınav haftaları, bu tarz şeyler diyeti ertelemek için, sporu ertelemek için çok uygun. Çok bizi kandırmaya müsait zamanlar aslında. Ama hani ne bileyim tatildeyseniz de açık büfe kahvaltı varsa bile önünüzde, siz evde diyet yaparken ne yiyorsanız onu yemeye devam edin. Oruç tutuyorsanız, ki ben en çok Ramazan'da zorlanmıştım. Hani kendi kendinize Evet, az yedim, şimdiye kadar bu kadar kilo verdim ya da şimdiye kadar kilo vermeye bu kadar kararlıydım, neden hala az yemeye devam etmeyeyim diye. Kendinizi hani tamam çok az yiyip aç kalın, açlıktan <laughs> ölün demiyorum. Ama hani iftarda aşırı abartıp sahurda aşırı abartmanın da bir anlamı yok. Mutlaka diyetisyenlerin, uzmanların önerilerine dikkat ederek açlığınızı yatıştırabilecek şeyleri bol bol sahurda ve iftarda tüketerek kendinizi durdurabilirsiniz. Sınav haftalarında da aynı şekilde cipsleri, kolaları, çerezleri masanın üstüne doldurmaya ben de bayılıyorum. Ama kendinize hakim olmayı öğrendikten sonra, kendinizi motive etmeyi öğrendikten sonra kesinlikle ne sınav haftası ne o ne bu sizi durduramayacak. Üçüncü maddede spor için konuşacağım. Spor kesinlikle dünyada benim en üşendiğim şeylerden biriydi. Bunu ikinci videomda da çok anlattım. Gerçekten severek yaptığım bir aktivite değildi bunun öncesinde. Ama o karın kasınızdaki, o kollarınızdaki sıkılaşmayı, ne bileyim işte size geri dönütlerini ya da o yanmayı, ağrıyı hissetmek bile insana gerçekten iyi geliyor. İnandığınız şeyin üzerine bir şeyler eklediğinizi görüyorsunuz ve bu insanı hem motive ediyor hem mutlu ediyor. Bence spor hani diyetin yanında ona en iyi eşlik eden ve motivasyonunuzu en çok yükselten olaylardan bir tanesi. Kesinlikle yaptığınız egzersizlerin faydasını göreceksiniz. İkinci videoma dönüp oradaki kutucuktaki egzersizlere bakabilirsiniz. Onların her birinin kaslarımdaki yaptığı farkı, hissi hissettikçe ben spora daha çok bağlanıyorum. Ve bence kendinizi asla işte durdurmayın, üşenmeyin ya da yine bir önceki maddede söylediğim gibi farklı zamanlardan dolayı kendi kendinizi ertelemeyin. Çünkü insan bünyesi, insanoğlu bir şeyleri ertelemeye alıştıktan sonra onu öyle devam ettiriyor. Dördüncü maddede kendime geliyorum. Ben ne yaptım? Nasıl karar verdim? Hiç vazgeçtiğim oldu mu? Falan bunlardan <laughs> bahsedeceğim. Ben zayıflamaya açıkçası bir mağazanın deneme kabininde karar verdim. Bu mağaza sadece large'a kadar beden üreten bir mağazaydı ve ben hani bundan nasıl diyeyim 2 yıl önce falan medium, small böyle buralarda gezen bedenim varken large'a asla, imkansız yani asla giremiyordum. Ve insanın canı acıyor birazcık açıkçası. Kapının önünde mağaza görevlisi bekliyor, oldu mu, nasıl oldu falan diye bakmak için. Arkadaşınızla gittiyseniz arkadaşınız bekliyor. Ailenizle gittiyseniz aileniz bekliyor bakmak için. Ve yok yani. <laughs> Çıkamıyorsunuz o kabinden. Gerçekten üzücü bir durum. Gerçekten çok bunaltıcı bir durum. Eğer bu durumu siz de yaşadıysanız ne dediğimi ancak öyle anlayabilirsiniz. Hani kabinin ışıkları bir yandan insanı sıkıyor, işte dışarıdan seslenenler bir yandan sıkıyor ve orada imdat deyip kaçmak istiyorsunuz. Ve kabinden olmadı, yok beğenmedim falan gibi yalanlarla çıkmak daha da koyuyor insana. Kapıdan çıkıp karşınızda o muhteşem <laughs> mağazanın reklamındaki kızın vücudunu görüyorsunuz falan. Yani bunlar çok acı şeyler. Bunları artık geçiyorum. Ağlayacağım yoksa. <laughs> Ne kadar kendinizle barışık olursanız olun, ki ben çok kendiyle barışık bir insan değilim.
<laughs> Yani bir şekilde insanın canı acıyor ve bir yerden sonra ben başaramaz mıyım, ben bu kıyafetlerin içine giremez miyim diye kendi kendinize düşünüyorsunuz. Ve o düşünce insanın içine öyle bir böyle karıncalandırıyor, karıncalandırıyor. Yani böyle artık yüreğinize kadar girmeyi başarıyor. İşte o andan itibaren de zaten hırs, azim, her türlü duygu insanın içinde kendine yer ediniyor. Böylelikle de artık evet yapacağım demiş oluyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun o andan sonra zaten. Süreç içerisinde vazgeçtiğim zamanlar olmadı mı? Tabii ki oldu. Ben 2-3 ay içerisinde 17 kiloyu verdim diyorum hep. Evet öyle ama karar verme sürecimle o 2-3 ay arasında da bir 6 aylık falan bir zaman var. Çünkü o 6 ay içerisinde 2 kilo verip 5 kilo alıp, 5 kilo verip 7 kilo alıp böyle gittiğim durumlar çok oldu. O 2-3 ay hani benim gerçekten hırsla ve azimle devam ettiğim aylardı ki şu anda da hani bir vazgeçiş, bir gidip gelme dönemi yaşıyorum ben de. Yani bu psikolojik durumla alakalı bir şey. Tabii ki olacak. Kimse bir hedefe doğru hiç vazgeçmeden, hiç takılmadan koşamaz. Yani bu imkansız bir şey bence. O yüzden vazgeçtiğinizi hissettiğiniz dönemlerde herkes yapıyor, ben yapamıyorum diye sakın düşünmeyin. Asla böyle bir şey yok. Herkes bence mutlaka hayatının döneminde hedef olarak koyduğu şeyler de sendeler. Kendinizi o konuda kesinlikle hani demolize etmeyin derim ben. Beşinci ve son maddede ise çevredekilerden bahsedeceğim. İnsanların eleştirilerini nasıl kendi lehimize çevirebiliriz? İnsanları nasıl duymazdan gelmeyi başarabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Ben bir balık burcu olarak inanılmaz derecede insanların eleştirilerini kafaya takan bir insanım. Gerçekten çok fazla umursuyorum <laughs> insanları ve hani bu huyumu çok körelttim şimdiye kadar aslında. Gerçekten yani eskiden daha kötüydüm. Ki kilo gibi hassas bir konuda bu kadar kafaya takan bir insan neler yaşamıştır varın siz düşünün yani. Ama çok şükür etrafımda hiçbir zaman çok öyle acımasız, eleştiren işte ne bileyim çok şişkosun, çok çirkinsin falan kadar bunları söyleyecek kadar cahil ve kötü kalpli insanlar hiç olmadı. Ama bazen çok naif, çok ince düşünülmüş eleştiriler de insanın kalbini hani sert eleştirilerden daha çok kırabiliyor. Yakın arkadaşlarımdan, ailemden, yeni tanıştığım insanlardan genellikle duyduğum laf: zayıflasan çok güzel olursun, zayıflasan şöyle olursun, zayıflasan böyle olursun gibi laflar insanın kalbini kırabiliyor. Bunu bir de zayıflama sürecinde, diyet sürecinde, spor yaptığınız süreçte yaşadığınızı düşününce daha da tabii ki ağır oluyor. Hani ben boşa mı uğraşıyorum? Ben kilo veriyorum, kimse fark etmiyor ki kimsenin fark etmediği çok uzun bir dönem sizi bekliyor. Yani 5 kilo vereceksiniz, 10 kilo vereceksiniz. Bazen insanlar aa kilo mu verdin? Aa sen zayıflıyor musun falan diyebilirler. Zorla insanların gözüne sokmaya çalışabilirsiniz. Bunları ben çok yaşadım. Hani baksana zayıflamamış mıyım? Baksana hani değişmemiş miyim falan gibi şeyler sorabilirsiniz.
İnsanları duymayın arkadaşlar. Özellikle böyle hedefe yürüdüğünüz bir süreçte insanları kesinlikle duymazdan gelin. İyi eleştirileri de duymayın, kötü eleştirileri de duymayın. Bu size nacizane bir tavsiyem benim. Gerçekten hani ay zayıflamışsın ama kolların hala incelmemiş. Ay karnın sarkmadı mı? Of yüzün çok çirkin olmuş incelince falan gibi <laughs> bir sürü şey gelecek. İnsanlar sizi şişmanken de beğenmeyebilir, zayıfken de beğenmeyebilir. Dönüp kendilerine bakmadan sizi durmadan, hiç durmaksızın eleştirebilirler. Ama asla onları duymazsanız bu sürecinizi de kötü yönde etkilememiş olursunuz. Gerçekten hani anlatsın geçsin, hey deyin geçin. Bu kadar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu serideki videoların devam etmesi için sizlerin fikirlerine ihtiyacım var. Aşağıya yorum olarak ne istediğinizi, benden nasıl videolar görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.